Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir önceki videoda süveterimin modelini ve yapılışını detaylı bir şekilde anlatmıştım. 3 tane yumak gitti. Çok az ip arttı. Kar topu gonca ipiyle 3 milim tığla ördüm. Bu videomuzda bu yan lastiklerini, bu köşeler lastiğini yaparken önemli. Bir yere 3 defa batacağız tam köşeye. Yani 6 sıra. Yakası, yan lastikleri detaylı bir şekilde video içerisinde anlatmaya çalıştım. Anlaşılmayan yeri olursa yorumlarda, sorularda belirtebilirsiniz. Evet, 8-10 yaş arası olabilecek bir model. Lastiği bir omuzdan başlayıp başladığımız yere kadar köşeleri dönerek tamamladım. Hadi bir an önce yapımına geçelim. İpimizi sabitledim. Bakın, omuz dikiş yerinden, sağ omuzdan başlıyorum. Sık iğne ile tutturduktan sonra sıkı olmayan 7 tane zincir çekiyoruz. Bir taneyi atlayıp ikinci zincire sık iğne. Her zincire sık iğne örüyoruz. Toplamda 6 tane olacak. Evet, sıkı çekmeyin zincirlerinizi. Dikerken de lazım olacak orası. Hemen dibine sık iğne ile battım bakın. Yan taraftaki kenara geçtim. Döndürdüm, zincir çekmedim. Burada tepelerin ters tarafına batıyoruz sık iğneleri. Tam tepede V şeklinde ilmeklerimiz var. Tepelerin arka kısımlarına batarak 5 tane ördüm. 6.yı düz batıyorum. Bir zincir döndüm. Birinci sık iğnemin tepesine düz batıyoruz. İkinciyi arka taraftan. Evet, arka ilmeklerden alarak sık iğnelerimizi örüyoruz. Bir taneyi baştaki ilmeği düz örüp diğer 5 taneyi şu arkalardan. Evet, ilmeklerimizi alarak sık iğnelerimizi tamamlıyoruz. Şimdi hemen şöyle göstereyim. Sık iğne ile battım bakın. Bir ileridekine tekrar sık iğne ile battım ve döndüm. Burası başka bir model üzerine deneyecekseniz el ayarınızla ayarlayabilirsiniz. Bir ileriye, iki ileriye gitmeyi. Fırfırlı durmasın, düz dursun.
Evet, şimdi tekrar göstereyim. Bir zincir, bir tane ilk baştaki ilmeğe sık iğnemi ördüm. Diğerlerini arka ilmekten alarak örüyorum sık iğnelerimi. Toplamda 6 tane sık iğnem var. Evet, şu sonuncu biraz orayı sıkı yapmışım herhalde. Tamam. Hemen dibine battım. Bir ileriye. Evet, geri dönüşte de arka ilmeklerden alarak sık iğnelerimizi örüyoruz. Şu ilk baştakine tepeye batıyorum ben. Tekrar bir zincir tepeye battım. Arka ilmeklerden alarak sık iğnelerimi örüyorum. Eğer sizin süveterinizdeki model değişikse, yani daha sıksa hemen dibine değil bir ileriye sonra bir ileriye alıp dönebilirsiniz ilmeklerinizi. Birazdan orayı da göstermek istiyorum. Şöyle baktığınız zaman sık iğneleriniz düz duracak. Bir ileriye daha battım. 2 sık iğne döndüm. Yani şöyle arada süveterinizi serin, lastik düz mü duruyor, fırfırlı mı duruyor? Mesafeye bakın şöyle. Düz dursun. Ara mesafesini kaç yaparsanız hiç önemli değil. İster bir atlayın, ister iki atlayın. Lastik modeliniz düz dursun. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ben biraz daha büyüttüm orayı. Modelinize göre lastiği ördükten sonra yan ilmeklere batabilirsiniz. İster hemen dibine, ister bir ileriye bakın. Hemen dibi bir ileri. Hemen dibine değil bir ileriye sonra bir ileriye batabilirsiniz. Onu demek istiyorum. Lastiği serdiğiniz zaman germesin veya fırfırlı durmasın, marullu. Arada böyle ördükçe şöyle bir bakın, düz mü duruyor, nasıl duruyor. Hep arka ilmeklerden alarak, gelişte de dönüşte de. Evet, bakın şöyle düzelttim. Şimdi dibine değil bir ileriye battım.
Şurada hemen dibine batsam şöyle bir ileriye battım ve döndüm. Hemen dibine batmanıza da gerek yok. Bir ileriye bir ileriye de batabilirsiniz. Arada ben 3-4 modelde bir dibine batmadan bir ileriye bir ileriye battım. O şekil ayarladım. Şimdi burada önemli olan köşe. Bakın köşeye gelmek üzereyim. Evet, bir ileriye battığım zaman köşe denk geldi. Döndüm. Şimdi bir tane batmış oldum köşeye. Bir zincir döndürdüm. Evet. Ters ilmeklerimden alarak sık iğnelerimi örüyorum. Köşeye geldim. Köşede kafanız karışmasın diye başka şey söylemek istemedim. Bakın aynı yere sık iğne ile battım ve geri döndüm. Bu köşeyi bu şekil 3 sefer öreceğiz. Evet, tekrar bir zincir ve döndüm. Bir sık iğne, ters ilmeklerden alarak sık iğnelerimi örüyorum. Hiç ileriye gitmedim. Hep aynı köşeden geri geldim bakın. Evet, köşeye geldim. Bir sık iğne, şöyle bakıyorum ve döndüm. 3 defa köşeye batıp geri döndüm. Şimdi bir zincir döndüm. Evet, sık iğnelerimi tersten alarak böyle tek tek ördüm. Şu 6. ve köşeye geldim. Bir tane sık iğne. Bakın 3 tane oldu. 1, 2, 3. Yani 6 sıra. Şimdi tekrar döndüm. Şöyle bir bakacağım. Köşeyi dönmüş mü? Düz mü duruyor? Bir zincir ve döndüm. Bakın artık ileriye doğru gidebilirim. Tam 6 sıra oldu. Yani köşeye 3 defa batmış oldum sık iğne ile. Aynı yere. Şu 6. sık iğnemi de şöyle öreyim. Hemen dibine battım köşeye. Bakın şöyle 3 tane kabartma.
Ve bir ileriye. Geri döndüm. Devam ediyorum. Ve köşeyi bitirmiş olduk. Toplamda 6 sıra aynı yere 3 defa battım. Dördüncüde geri döndüm ve artık ileriye. Bir ters bir düz gibi duruyor. Kabartmalı yerlerinden 3 tane köşede olmuş oldu. Bütün köşelerimiz bu şekilde olacak hanımlar. Köşelere geldiğiniz zaman 6 sıra, yani köşeye aynı yere 3 defa batmış olacağız. Şu fazla ipi keseyim, o başladığım yerde. Bakın bir ileriye döndüm. Burası köşeye yakın olduğundan önce sıranın başladığım yere sık iğne ile sonra bir ileriye. Evet, süveterimi başladığım yer burası. Başladığım yer sık iğne olduğundan artık hiç dibine batmadan hep ileriye ileriye. Bir sık iğne batacağım, bir sık iğne geri döneceğim. Evet, bakın köşe güzel oldu. Köşenin düz durması için köşenin yakınlarında da böyle bir iki sırasında çok ileriye gitmeden dönüş yapın. Son ilmeğim tepeye, bir zincir. Evet, bakın köşe güzel oldu. Her köşemiz bu şekil olacak. Toplamda 4 tane köşemiz var. Bakın bir ileriye, bir ileriye batıp geri döneceğim artık diğer köşeye kadar. Hiç dibine batmadan bir ileri bir ileri. Çünkü burası sık iğne ile başladığım yerde, sık iğne yakın olduğundan hemen dibine batıp bir ileriye gitsem marullu olacaktı. Evet, şimdi diğer köşeye kadar böyle ayarlayıp geleceğim. Evet, bakın köşeye az kaldı. Bir ileri, bir ileri ve döndüm. Burası sık iğne sırası olduğundan başlama yerim hiç dibine batmadan hep ileri ileri battım.
Şöyle arada da bakın nasıl durduğuna kendiniz karar verin. Evet, her köşeyi aynı olarak şöyle tamamladım. Bakın diğer tarafları düz. Sadece bu köşelerde aynı yerlere 3 defa, yani 6 sıra. Şöyle. Bütün köşelerimiz aynı. Ve şöyle başladığım yere kadar geldim. Şimdi bu başladığım yerde bakın kabartmalı değil, hep düz. Düz duran yerler, bu ortaya bir kabartmalı sırası lazım. Onu da tığla şey yaptım. Bağlama tekniğiyle, kaydırma tekniği bakın. Sık iğne değil. Tığımı geçirdim. Diğer tarafına ilmek aldım. Direkt tığdan çıktım. Kaydırma tekniğiyle de burayı böyle tamamladım. Dilerseniz iğne ile de yapabilirsiniz. Dilerseniz sık iğne ile de örebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Şöyle bitirdim. Evet, orası bir ters bir düz olarak devam etmiş olacak. Tam arada kaldı. Evet, ipi de gizleyip geliyorum. Şöyle hemen yakayı başlayalım. Yakayı dilerseniz V yakada örebilirsiniz. Bir ters bir düz başlayıp, dilerseniz de bu yan lastikleri gibi ortalayıp başlayabiliriz. Tam sayımı saydım, 21 tane. Şöyle hemen 10 tane bir tarafta, 10 tane bir tarafta ayırıp başlıyorum. Evet, sık iğne ile tutturdum. 11 tane zincir çekeceğim. 11. 10 tanesine sık iğne. Çok sıkı çekmeyin. Bakın bu başlama zincirlerini ne çok bol ne çok sıkı. Evet, 10 tanesini sık iğnesine kullandım. Bir tanesini dönüş için. Evet, sırayı tamamlıyorum. Şöyle son sık iğnemi de yapayım. 10 tane sık iğnem oldu. Şimdi hemen başladığım yere batıyorum. Bir ileriye değil. Buraya yakanın başlangıcı olduğundan iki defa aynı yere batacağız. Yakanın böyle serildiği zaman ya da giyildiği zaman geriye gitmemesi için. Evet, başlangıç yerinde de dönüşümüzü yaptık. İkinci sıramızdayız. Dönelim ve aynı yerde batıp tekrar geri dönelim.
Bir tane zincir, tepeye sık iğne, arka ilmeklerden alarak sık iğnelerimizi örüyoruz. Evet, arka ilmeklerden alarak sık iğnelerimizi örerek başladığımız yere geldik. Son bir tane. Evet, bakın. Şöyle hemen tekrar göstereyim orayı. Başladığım yere sık iğne ile battım. Ve bir ileriye. Aynı yere iki defa yapmış olduk. Yani 3 sıra. Şimdi hiç artık artırma yapmadan böyle düz devam edeceğiz. Omuzda yine bir artırmamız var. Yani aynı yere batarak çoğaltma sıramız. 4 sıramız oldu bakın. 3 sırayı aynı yere yaptık. Şimdi hiç artık şöyle bir ileriye, bir ileriye bu şekil devam edeceğiz. Çünkü yakanın fırfırlı durması, yani marullu durmasını istemiyoruz. Bu benim modelimin kenarına göre. Eğer başka bir modelde yapacaksanız çok gergin olmasın. Şöyle arada bir bakarak 5-6 sırada aynı yere batıp geri dönebilirsiniz. Şimdi ben bu yakaya göre ayarlayacağım. Şu omuzda da aynı yere artırmamızı yapacağız. Orada da göstermek istiyorum. Şöyle öreyip biraz çoğaltayım. Evet, aynı şekilde omuza kadar geldim. Bakın dikiş yeri. Hemen sıramı tamamlayıp göstermek istiyorum. Çünkü buralar önemli. Hangi modelde yapacaksanız da bu dikiş yerlerine geldiğiniz zaman yakada mutlaka birkaç kere aynı yere batıp dönmeniz lazım. Yakanın dönüşü için. Evet, son sık iğnemi ördüm. Bir ileriye, şöyle hemen açayım bakın dikiş yeri. Bir ileriye daha batıp döndüm. Şimdi şöyle sayalım. O iki sık iğneyi bu dönüş yerlerinde artırma yapmayalım. Sayımız tam olsun. Evet, 10 tane sık iğnemi örmeye devam ediyorum. Ters ilmeğinden.
Sonuncusunu tepeye batıyorduk. Bir zincir döndük. Şuraya kadar gelip devam edelim. Bakın geldim oraya kadar. Hemen aynı yere battım. Son battığım yere ve döndüm. Diğer dikiş, omuz dikiş yerinde de aynısını öreceğiz. İleriye gitmeden aynı yere batıp geri döneceğiz. Omuz dikiş yeri burası. Bir de yakayı örerken enseye gelen yere arka tarafa çok böyle marullu olmasın. Orası biraz daha hep ileriye gitmeli olsun. Evet, tekrar aynı yere geldim. Hemen şöyle dibine battım ve hemen yakınındakine, uzağa değil. Geri döndüm. Dönüş güzel olsun. Onu kendi modelinize göre ayarlayabilirsiniz kaç defa döneceğinizi. Evet, tekrar hemen dibine battım. Bir ileriye. İleriye giderken de hemen iki ileriye gitmeyin. Böyle bu dönüşlerin yanlarındakini mutlaka dibine dönün. Battığınız zaman bir ileriye. Bir ileri bir ileri olmasın. Dibine batıp bir ileriye batıp geri dönüyoruz. Şimdi şöyle bir bakıp artık bir ileri bir ileri mi yapacağız? Onu ayarlayabiliriz. Şöyle dönmesi lazım oranın. Artık burada bir ileri bir ileri dönüşümüz oldu. Bakın geldim oraya. Bir ileri battığım yere değil, bir ileri daha. Artık enseyi bu şekil tamamlayacağım. Dönüşlerde hemen dibine batıp bir ileri gitmek yok. Dönüşlerde bir ileri bir daha ileri. Dibine batarsak artık ense tarafı marullu durar. Evet, bu şekil şöyle baktığımız zaman güzel dursun.
Evet, ben yakayı tamamladım. Aynı diğer omzu da gösterdiğim gibi ördüm. Son sık iğnemin ara boşluğuna battım bakın. Şimdi bu ilk başta aynı yere iki defa batmıştık. Yine aynı. Bitişte de diğer yakanın da böyle öne doğru durması için geri döndüm. Tekrar bir zincir. Bakın geri dönüyorum. Sık iğnelerimi tamamlayayım. Bir battım mesela ortaya. Şimdi dönüşte tekrar. Evet, şöyle battım ve döndüm. Aynı başladığım yer gibi. Aynı yere iki defa batıyoruz böyle. Döndük ve artık başa gelince döneceğiz geri, son sıramız olmuş olacak. Yakayı da tamamlamış olduk. Evet, düz battım, bir zincir. Bakın iki defa battık oraya. Şimdi üçüncüde zaten ipimizi keseceğiz. Başladığım yere şöyle sık iğne ile battım ve ilk başladığım yere de sık iğne ile batıyorum. Birleştirmiş oldum. İpimi kestim. Şimdi o ipi ben gizlerim. Ve yakayı tamamladık. Şöyle bir serip bakalım nasıl olmuş. Evet, yakamız bu şekil. Elle de şeklini verdikten sonra geçelim yan bağcıklarına. İstediğiniz yerden ayarlayabilirsiniz. Yakamızın duruşu da bu şekil. Yan bağcığını da sık iğne olarak örebilirsiniz. Modelinden örebilirsiniz. Şöyle ortaladım. Şuradan hemen başlıyorum. Çok basit bir bağcık yaptım. Sık iğne ile tutturdum. Yanındaki ilmeğe hemen 2'de çıktım. Bir zincir çevirdim. Yaptığım yuvanın içine 2'de çıktım. Bir zincir döndüm. Aynı yuvanın içine 2'de çıktım. Bir zincir döndüm. Bu şekil kolay mı kolay bir bağcık yaptım. Çünkü bağlarken de çok kalın olsun istemedim. O yüzden örmek isteyenler için bağcık modelini de göstermek istedim. Bir zincir, ikili trabzan döndük, bir zincir, ikili trabzan. O yaptığımızın şu aralarına batıp tamamladım.
Şimdi hemen ikinciyi başlayayım. Şöyle serili bakın. Tam hizasındaki sık iğnenin olduğu köşeden başlıyorum. Dilerseniz ucuna pompon da takabilirsiniz. Hani böyle daha küçük çocuklar için örüyorsanız pompon da çok güzel olur. Başka bir ipten güzel bir çiçek de yapabilirsiniz. Artık orası hayal gücünüze ve zevkinize kalmış. Bağcıkların ucuna ne örmek istiyorsanız. Hemen hızlıca bunu tamamlayıp diğerini tamamlayıp devam edeceğim. Ve şu uzunluğunu da hemen söylemek istiyorum. Bakın süveterin boyunda. Çok uzun örmedim. Şu sonda hemen 5 zincir şu boşluğa batıyoruz. Sık iğne ile 5 zincir. Hemen böyle ipi koparmak istemedim. Ucuna da böyle kirpik yapmak istedim. Bir zincir çekip ipi şöyle kesiyoruz. O ipi de saklarız ve böyle bitirdim. Evet, süveterimin bitmiş hali de bu şekil. Renklendirebilir, süsleyebilirsiniz. Başka videoda devam ederiz inşallah. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka videolarda, başka modellerde devam ederiz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bugünlük videom bu kadardı.